Ölüyor ölüyor.
Adam kurşun yiyip kaçıyor vay amına koyayım.
Don't even think about it. Slide it over.
İşim bitti.
All right.
Lavuk ya.
Here you go.
Bu bence finaldi bu arada. Ne yapalım lan? Yüzleştirelim mi?
Yapıştır.
Hadi bakalım.
Orman çocuğu. Destekleyin beni. Destek istiyorum.
Oo.
You really think you could get away? Did you? Take it easy. You got me. Why'd you do it? Leo, take it easy. Shut up! I trusted you, you piece of shit! Why the hell did you do it? Okay, look. I still got it.
Ka- Arkada kasa var, soyamıyoruz mu?
The diamond. It's all yours.
Şimdi ben seni soyacağım kanka yataktan.
It's in the safe. Over there.
İşin gücün para oğlum. İşin gücün para.
Kanka ya dürtülerim şey yapıyor işte ya. Al kasayı açacak işte dedim ben sana. Oo. Bir silah daha var.
Here.
Alacak onu. Oh. Aha.
Let him go.
Kanka seni yem olarak attım, haberin olsun.
Fucking gun down!
Hiç.
Put it down now!
Ne yapacağım?
I will shoot it.
Aha.
Ananı sikeyim.
Yapıştırdım kanka kafadan direkt. Oğlum ne vurdum lan? Tak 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 tak.
<laughs> Vicdana bak amına koyayım diyor. Kanka diyor benim adam diyor her zaman mantıklı düşünüyor diyor.
E zaten yem olarak attım ya işte, daha ne istiyorsun?
Sıkar,
<laughs>
sıkarken de amına koyayım şey yapıyor ya.
Yem, yem attım kanka direkt.
Acımıyor.
elli bölüm olarak paylaşarsın kanka.
Hı?
elli bölüm olarak paylaş. Aha.
Aa geliyor.
Allah Allah.
Aha.
Motor?
Kanka yine süremeyeceğim. <laughs>
Süreceğim süreceğim.
Atla arkaya. Gel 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 atla arkaya. Ya, ya kanka gözünü seveyim.
Ay. Sürelim ya.
Süreceğiz kanka, geliyorlar.
Nereye kaybolduk oğlum bir anda?
Bizim adamlar basıyor baya.
Ya hadi ya. Allah aşkına ya.
Aha. Yakalar bunlar bizi ya. Aha.
Oy.
Tamam oğlum, leş gibi motor mekaniği var ya.
Yo gayet güzel. Ben cillop gibi sürüyorum amına koyayım.
Benim motor bozuk o zaman.
Oy atla oğlum. Oy.
Cross motor mu bunlar? Değil oğlum. Bunlar cross motor değil ki.
Cross cross.
Değil.
Cross amına koyayım. Tekerleklere baksana.
Gözükmüyor ki kan kandan kanka.
Oy. Atla bir daha. Oy. Bir daha buradan atla.
Bana sıkıyorlar kanka.
Oy.
Bana sıkıyorlar ya.
Oy.
Kanka full bana sıkıyor.
Atla buradan. Oy.
Full, ba- full bana sıkıyorlar. Aha.
Oy.
Artık sıkmıyorlar oley.
Oy baba. Oy.
Yapıştır.
Oy.
Yapıştır.
Zıplamalı ama mekanikler on numara ya. Oy hareket yapıyorum diye ya adam ben atlasam zıplayınca.
Yapıştır. Nasıl yapıyorsun lan hareketi?
Puzzle yapıyorum amına koyayım götüm şöyle.
Lan oğlum düştüm lan.
Al işte. Kanka ben oynamıyorum ya. Bir de oynamıyorum.
Leş, leş gibi motor mekaniği. Leş.
Leş gibi değil. En baştan mı başlayacak şimdi?
Yok. En, bura en boş en baş değil ya bura.
Maymun King.
Çok ha Aa, sen sen öldün.
Anasını amına koyayım. Hmm.
Kanka leş gibi oynadın.
Çok güzel oğlum, çok güzel.
Sen nasıl sen nasıl gittin orada?
Beni buraya attı anlamadım bir şekilde.
Aha. Aha.
Aha.
Aha.
Oo. Buruna bak amına koyayım. Spoiler gibi açıldı.
Oy. Bak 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 bak.
Aa, yan yana geçtik.
Hı hı.
Ben sen
Vallahi sen- sana bakamıyorum kanka. Gerçi önümdesin şu an. Aa geçtim seni. <laughs> Bana niye çarpıyorsun lan? Mermi ye oğlum ağzına.
Shooting at us. I have a bad feeling about this, Leo.
Yapıştır yapıştır. Lan ne oluyor?
Ananı sikeyim, füze yedim amına koyayım. Amına koyayım.
Oğlum yanıma yanıma değiyor. Anasını satayım, uçak savarla vuruyorlar herhalde.
Bu ne amına koyayım? Amasya beşinci ayet tüsün bura. <laughs> Ananı avradını sik. Gazze'ye vuruyor amına koyayım. <laughs> Yarabbi ya.
<laughs>
<laughs> Lan ne oluyor?
Eee, lan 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 ölüyorum. Ölüyorum. Sıkıştım sıkıştım sıkıştım. Sıkıştım sıkıştım.
Çocuk ağzına tüküreyim senin ben çocuk.
Lan sıkıştım ya. Kayada sıkıştım ya.
Ben ben oynamam abi. Aman iyi ki sen iyi ki ehliyet almıyorsun kanka.
Dönmüyor kanka motor, dönmüyor ya.
Var ya sen ehliyet alsan biz ne bakacağız amına acaba?
Vallahi motor dönmüyor. Kayaya sıkıştım orada. Vallahi motor aha. Aa ben atlattım. Aa harbi uçak savar var adamlarda. <laughs> Ciddi diyorum. Aha. Kanka yardım yardım yardım.
Nasıl yardıma geleyim amına koyayım?
Al beni motoruna.
Ananı sik.
Lan benim motorunu al.
Get on the bike.
Motora bin, motora bin.
Neredesin kanka ya? Beklediği yere bak adamın ya. Helal. Kafam oro.
Kanka sen hiçbir şey demiyorum ben sana ya.
Niye orada bekliyorsun oğlum sen?
Hiçbir şey oğlum, pusu pusu.
Ee, güzel. Kafama roket yedim kanka.
<laughs>
Aa kafama roket yedim sayende.
That did not sound good. Vincent, I'm coming.
Helal.
Get on the bike.
Sonunda. Of.
The plane should be down that hill.
Aiming'i bozuyor mu?
Hı. Kaç da kanka, ne yaparsan yap.
Hmm.
Who cares? Just keep shooting.
Bak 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 motor nasıl sürüyor oğlum öyle izlen izlen.
Siyah beyaz oldum kanka sayende.
Oy. Hmm.
İyi de kimse ölmüyor ki.
Wow. Ananı sikeyim uçak geliyor.
Aha. Sıkayım mı? Bizim uçak lan o. Lan binsene. Aha. Hadi görüşürük.
Ben çıkacağım amına koyayım salak.
<laughs> Son anda aldım kanka seni.
Shit. That was close. You okay?
Bundan sonra bırakalım.
Yeah, I'm fine. Hey, Emily.
E bitmedi mi kanka bu? Bu kadar değil mi?
You guys are crazy! Vincent, you're gonna have to pay me triple for this.
You got it. Vincent, you're not gonna hear me say this often, but thanks. You too, Leo. You know what?
E
I think I'm gonna write that letter to Carol. That's a great idea. Hey, Emily, you have a pen and paper? Wait, now? Why not? It's a long way home. You got anything better to do? Not really. All right, then.
Çok iyiydi ya.
Bitti mi?
Bilmiyorum ki.
Sinematikten sonra çıkacağım ben.
Alright, alright.
Kanka on beş kısa olur bu arada. Pardon uzun olur. iki buçuk dakikada <laughs>
<laughs>
How are we doing?
We should be landing in ten minutes.
Okay.
What's Leo up to?
Sleeping?
About time to wake him up then.
Yeah.
Are you okay, Vincent?
Yeah.
You sure?
Yeah, I'm fine. Leo.
What? I... Yeah. We there yet?
Yeah.
Seni seni ke uyuyor kanka ya. Bitti mi şimdi, ben anlamadım ki.
Yoruldum oğlum.
Bitmemiştir ya. O ne lan soldaki? Oy.